Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'nın Kasaba Doktoru dizisinin setinden küçük hayranlarıyla birlikte paylaştığı en güzel fotoğrafları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuz küçük hayranlarıyla birlikte pasta kestiler ve en güzel görüntüleri sizler için paylaştılar. Ve bu muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.